Ah, sonunda sizi bulabildim. Sunset Shimmer bizi çağırıyor. Ne? Bizi mi? Hı, neymiş acaba? Nerede kaldı bunlar? Geldik Sunset Shimmer. Bize bir şey diyecekmişsin. Çok merak ettik. Ah evet kızlar. Doğrusu ben de çok şaşırdım. İnanmayacaksınız ama kitabımın arasında bir harita buldum. Ne? Harita mı? Harita mı? Hı? Evet harita. Gizemli Ada diye bir yer işte. Vay canına. Ben anlayamadım ama belki siz anlarsınız. İşte böyle bir harita. Vay canına, bakayım. Ah. Ha. Doğrusu ben de anlamadım. Of, çok karışık. Baksanıza. Ah, haklısınız. Ama gidebiliriz aslında. Nasıl? Haritaya bakarak gidebiliriz aslında. Emin misin? Evet eminim. Tamam o zaman hemen gidelim. Bir şey almayacak mıyız yanımıza? Of aman boş ver, zaten gidip hemen döneriz. Ah, tamam. Hadi gidelim. Ah, hadi Sunset Shimmer, çok yorulduk. Aynen, bir saatten fazla yolda yürüyoruz yani. Ve telefon çekmiyor. Ah tamam kızlar, bulmaya çalışıyorum. Heh, şu taraftan gideceğiz. Of. Beni izleyin. Ah şuna bakın. Hı? Vay canına, şu güllere bakın. Yaklaşmış olmalıyız. Belki de gelmiş olmalıyız. Ah haklısın Rainbow Dash. Ah vay canına, şu gül çok güzel. Fotoğrafımı çeker misin Sunset Shimmer? Ah tamam, on bir kere. Uzun sürmeyecek. Diamond Mint, sen de gelmek ister misin? Olur. Fluttershy? Yok hayır. Tamam. Gülümseyin. Bakayım. Vay canına, harika olmuş. Aa, çok güzel. Sağ ol Sunset Shimmer. Ah tamam tamam. Zaman kaybetmeden gitsek iyi olur. Ah, tamam Sunset Shimmer.
Vay canına.
Burası harika. Çocuklar ben pek emin değilim. Gelmesem daha iyi olacak. Emin misin? Aynen. Eminim. Burada kalacağım. <sighs> Sen bilirsin. Hadi gelin kızlar. Vay canına, çok güzel. Aynen. Efendim efendim. Ne oldu? Gizemli odaya birkaç kişi geldi. Ne? Birkaç kişi geldi de ne demek? Buraya benden başka kimse gelemez. Haklısınız. Hayır, gizemli şeyleri görürlerse hemen çalarlar. Haklısınız. Ne yapmamı istiyorsunuz? Bak aynen şöyle yapacaksın. Harikaydı. Bütün yerleri gördük. Aynen, muhteşem bir yer gerçekten. İlk defa böyle yerler gördüm. Aynen. Telefona bile gerek yok. <laughs> Ben de bilmiyorum. Canavar kükremesine benziyordu. Hayır, olamaz. O neydi? Kim var orada? Aa! Kızlar, bence gidelim. Aynen, bu kadar yeter. <laughs> Hayır olamaz, gideceğim ben. Aynen, ben de. Beni bekleyin. Fluttershy nerede? Fluttershy yok. Ne? Fluttershy neredesin?
Fluttershy.